Hepinize
Hepinize selam
Hepinize selam arkadaşlar.
selam arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Öyle başlamıyoruz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Elif Sinem?
Umre'ye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Umre'ye gidiyoruz.
Um...
Murat abinize bakın.
Dur dur orada bir yanlışlık var. Umre mi dediniz siz?
Evet.
Evet, Umre'ye gidiyoruz.
Yo ben Dubai bilet aldım.
Murat ne diyorsun sen, şu halimize bak.
E, ha işte şu beyaz beyaz Dubai'ye gidip çöllerde falan eğlenecektik. Öyle aldım ben. Elif sen niye türban dağıttın? Çıkarsana az, Dubai'ye gidiyoruz.
Murat şaka yapma bak, sinirleniyorum ha.
Yok gerçekten Dubai'ye gidiyoruz biz.
Ya nasıl?
Dubai'ye bilet aldım. Bana Umre demediniz ki ama siz.
Ya Allah Allah, Elif baban ne diyor?
Bilmiyorum ki.
Murat Allah aşkına bak, doğruyu söyle.
Gerçekten ben Umre demedim. Ben Dubai bilet aldım. Umre'ye bir dahaki sezonda gideceğiz dediniz. Onun için ben.
Sen kesin yanlış bilet aldın değil mi? Yanlış uçak değil mi?
Ya evet ya yanlış uçak bileti aldım. Ben de Dubai diye söyleyemedim. Şey, Umre diye.
Ben sana demedim mi dikkat et uçuş saatleri aynı diye?
Şey yaptım hayatım ben Umre otellerini falan iptal ettim. Dubai'deki otelleri satın aldım. Dubai'ye gidelim bir dahaki sefer Umre'ye gideriz.
Hayır ya, bu kadar hazırlandı.
Tamam bir şey yok, aynı şunu çıkartacaksın, Dubai'ye gideceğiz.
Murat sen çölleri kastederken ya istemiyorum ben ya.
İkisi de Arap şehri zaten aynı yani, Dubai'ye gidiyor.
Aynı olur mu Murat ya?
Bir de Atlantis otelinden aldım yani, en iyi yerden aldım ben.
Ya ben de istemiyorum.
İstemiyorum Murat ben Dubai'yi.
Ya ben nasıl değiştireyim bileti? Saat gelmiş artık mecbur.
Ben anam ben ben Umre Elif biz Medine uçağına biniyoruz annem, tamam mı?
Ya pasaportları, vizeleri falan hep işlettim, oteli aldım, her şey bitti.
Ya Elif baban ne diyor, biz ne yapacağız? Murat sen ciddi misin?
Anne
Evet ciddiyim, Dubai'ye gidiyoruz artık.
yalan atıyordu.
Yo han orada gel Dubai, Dubai.
Böyle şaka olmaz biliyor musun?
Dubai'yi göstereyim ben size.
Yürü göster.
Gel göstereceğim.
Hadi yürü Elif Sinem yürü, bakacağız, gidiyoruz.
Bavullar.
Hani nerede?
Ha bavullar teslim İstanbul Gökçen'den bineceğiz şimdi, aktarmaya gideceğiz. Bavullar teslim ettim.
Murat bir de aktarmalı mı aldın?
He aktarmalı aldım mecbur, Dubai'ye yapacak bir şey yok.
Ya Elif ya ne işimiz var bizim Dubai'de? Bak çocuğun da canı sıkıldı ya. Bir de aktarmalı almış. Hangisi? Acetle mi gidiyoruz biz?
He Acet'te gidiyoruz. Hadi Dubai'ye gidiyoruz.
Ya of ya, biz Mekke'yle gidecektik.
Aa, bak şöyle yapak. Dubai'ye gidelim, Dubai'den Mekke'ye geçecek. Ne diyorsun?
Ya hayır.
Dubai'den mi?
He. Olur mu?
Ya yürü Elif Sinem yürü. Biz ne yapacağız biliyor musun anneciğim? Bak orada kafile var. O kafileye dahil olacağız.
Ver bakayım be.
Kendimizi kabul ettireceğiz.
Pasaportumu ver.
Ver bakayım pasaportuna bak bakayım anneciğim.
Umre.
Umre yazıyor da işte baban yanlış almış anneciğim.
Yanlış almışsın bileti, mecbur. Dubai'ye gidecek, Dubai'den gelecek artık.
Ya Elif. Ya ben hep kıyafetlerimizi Umre'ye uygun almıştım oysa ki.
Niye bakıyorsun?
Elif ne yapıyor?
Gel niye bakıyorsun?
Ne arıyor? Bilet arıyor.
Bilmiyorum bilet.
Biletlere bakacak. Biletleri çantaya bak anneciğim, burada mı?
Yok bilet şurada. Yok kızım bizim burada yok bir şey.
Yok annem yok, yapacak bir şey yok. Hadi gidelim gel. Gel gideceğiz mecbur yapacak ama ben sana soracağım.
Evet.
Oradan geçeceğiz annem.
Neyse artık Dubai'ye gidelim, ondan sonra da şey deriz.
Ben Dubai'ye falan gitmiyorum. Ben Mekke'ye, Medine'ye gidiyorum. Hadi gidelim. Ya baya baya geçtik yani. Dış hatlara geçtik.
Yapacak, yapacak bir şey yok.
Gerçekten Dubai'ye mi gidiyoruz biz?
Dubai'ye gideceğiz. Dubai'de geçeceğiz, oradan Medine'ye geçeceğiz.
Hayır ya.
Aman Murat ya geç oturalım, geç şuraya geç Elif gel.
Ama uçağı yanlış aldım, ne yapayım?
Arkadaşlar halimize bakın, tam umrelik değil mi?
Hı hı.
Bütün heyecanımız gitti.
Hı hı. Anne, babamın ellerinde bir şey mi var?
Zehra.
Aa, baban geliyor. Murat, nereye kayboldun sen?
Zehra, size bir sürprizim var.
Söyle.
Ee, Dubai'ye gitmiyoruz. Tabii ki Medine'ye gidiyoruz.
Hii, Elif, al
Bütün şeylerimizi aldım. Medine şeylerimizi.
Benimki benimki
anneciğim, al al al.
Evet.
benimki.
Ver ver ver, hocamızın adı neymiş, ver.
Size biraz kışkırtma yapayım dedim. Hemen çok sinirlendiniz ya.
Bak Elif Sinem ne diyor? Suudi Arabistan diyor.
Allah Allah.
Murat var ya.
Kışkırtma yapacaktım size, hemen sinirlendiniz.
Böyle kışkırtma mı olur Allah aşkına, bu benimki. Tak boynuna. Elif taksana, en güzel yanı bu değil mi? Tak
Evet.
Evet.
Bununla gezmesi çok zevkli oluyor biliyor musun?
boynuna, tak tak tak. Çok güzel değil mi?
Evet.
Çok heyecanlı ya. Tak anneciğim boynuna. Ha. Başörtüsünü de hiç çıkarmadı biliyor musun? İnanmadı sana. Murat gözün çok kötü. Şu gözlüğünü tak tak, mikrop kapmasın daha fazla.
Anne ben zaten biliyordum, babamla bu kışkırtmayı yaptık.
Heyecanlıyız, çok heyecanlıyız.
Evet.
Hadi otur yanımıza, gel resim çekinelim bir tane.
Evet. Hadi gidiyoruz mu?
Evet.
Murat yanlış uçağa bindirme de bizi.
Anne ikinci.
Yok yok artık
Anne
Aynı şeyde Recep
garanti yani.
anne.
İvedik de Konya diye Kenya'ya gidiyor ya.
Evet.
Anne ikinci umrem olacak. İkinci.
Evet aşkım, ikinci umren olacak.
Kenya'ya gittik, Kenya'ya değil mi?
Biz de Medine diye nereye gidiyormuşuz? Maldivlere.
Aa, oraya da gidelim mi? Ne diyorsun?
Hayır, Medine tabii ki de. Evet arkadaşlar, Umre'ye gitmeye hazırız. Herkes duasını yorumlara yazsın. İlk, ön, ilk durağımız bizim Medine.
Evet.
Efendimizin kabrine gideceğiz.
Evet arkadaşlar, ben okul grubumu arayacağım. Herkese göstereceğim. Herkese söz verdim.
Eğer arkadaşlar bu videoya yorumlara herkes ismini yazarsa Kabe'de herkesin ismini bu telefondan okuyacağız bu yorumları.
Ya, harika fikir.
Herkes patlasın yani. Bir elli bin tane isim gelsin ya. yüz bin tane isim gelsin.
Süper fikir değil mi Murat?
Evet, isimleri tek tek Kabe'nin önünde okuyacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, yorumlara adınızı yazın. İstediğiniz duanızı yazın.
Arkadaşlar sizce bana eşarp yakışıyor mu? Yazın.
Yakışmaz mı aşkım? Melek gibi oldun. Allah'ım nazardan korusun.
Maşallah maşallah benim.
Arkadaşlar hadi uçağa gideceğiz.
Hacım hacım.
Bakalım Murat abiniz bizi yanlış uçağa bindirmezse.
Yok yok doğru çağırın dedim sen.
Doğru değil mi?
Evet.
Bakalım göreceğiz.
Baba ben noodle yiyeceğim.
Uçak doğru uçak değil mi Murat?
Evet evet Dubai uçağı. Tüm Dubai'ye gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kaç saat uyumuşumdur?
Ne?
Dubai?
Arkadaşlar ben üç saat uyudum sadece.
Üç saat mi uyudun?
Evet maalesef.
Çünkü Elif Sinem heyecandan uyuyamadı değil mi aşkım?
Hayır arkadaşlar ben e, uçakta uyumak için uyumadım. Bir de arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Saat iki idi, benim gözlerim böyle kapanmaya yakın, telefonu bırakıp uyudum.
Hadi uçağa biniyoruz. İnşallah bizi doğru yere götürür. Kaç saat uçak yolculuğu yapacağız? üç saat.
Üç, üç, üç saat, üç saat.
Bizim bembeyaz melek gibi küçük hacımız yine cam kenarına oturdu.
İki tane camımız var.
Hem de iki camı var.
Bir de gündüz gidiyoruz ha.
Gündüz yolculuğu da çok güzel Elif Sinem.
Bir anne gün doğumu.
Evet, gün doğumunda gidiyoruz. Ay, sabah namazımızı kıldık.
Baba telefonumu versene, son arkadaşlarıma bir mesaj atayım. Çıktım ben yola diye.
Merak ediyorlar mı seni?
Evet çok merak ediyorum.
İyi hadi bakalım hayırla. Şimdi onlar dediğin gibi onlara da dua etsen tamam mı? Evet arkadaşlar gidiyoruz, hadi bismillah. Evet şu an uçağımız gördüğünüz gibi yavaş yavaş bir araba gibi hareket ediyor. Birazdan hızlanacak. So ilk arkadaşlar ilk önce motor çalışacak, sonra hızlanacak, sonra kalkışa geçeceğiz.
Evet.
En heyecanlı yeri değil mi?
Evet.
Evet. Kuşlar bizi Medine'ye götürüyor.
Kuşlar, kuş.
Beni de alın.
Arkadaşlar size daha yeni ne oldu biliyor musunuz?
Askeri uçağı gördünüz mü? Bak askeri uçak var karşıda.
Arkadaşlar daha yeni ne
Elif'in iki penceresi var.
Evet.
oldu biliyor musunuz? Annemin Şu tespihi var. Tamam mı? Şu bekleme yerinde kaybetti.
Kaybettim.
Sonra ben de aramadı yakam.
Aramadığım yer kalmadı.
Sonra ben böyle oturuyordum.
Ve burada bulduk.
Burada elime bir şey bak bakın. Bakın. Annem bir de böyle sallamış üstünü.
Evet, yoktu yani. O geldi bir anda.
Sonra bak ben burada gördüm aldım anne buldum dedim.
Ve arkadaşlar burada selavat çekiliydi. Efendimiz elimiz boş gitmemek için. Ve o selavatlar şimdi gidiyor gerçekten. Resmen melekler getirdi. Ay Elif'ciğim gidiyoruz, kalkışa geçiyoruz.
Evet.
Kalkıyor.
Evet, hızlanıyoruz. Karşıda da Erciyes Dağı.
Evet.
Allah, hızlandı Elif. Annem heyecanlı mısın? Uçağa binerken neden ağladın?
Evet. Evet korktum.
Korkma aşkım, bu kaçıncı uçağa binişin? Neyden korkuyorsun? Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz'e kavuşuyoruz Elif Sinem. Hoşça kal Kayseri. Hoşça kal Türkiye. Allah kalkıyor şimdi, hızlandı, hızlandı ve o şimdi diyorum, hala olmadı.
Şimdi kalkıyor.
Şimdi arkadaşlar şu çizgi yok olacak ve kalktık.
Şimdi kalk.
Huu, çok heyecanlı. İnsan içi bir tuhaf oluyor.
Bizim ev nerede?
Bizim ev nerede anneciğim? Görebilir miyiz bizim evleri buradan?
Burada değil, bizim burada olmalı.
Evin üzerinden geçiyoruz, bizim evin üzerinden.
Bizim evin önünden mi geçiyoruz?
Evet. Hadi bismillah.
Aa geldi artık.
Annem geldik, Medine'deyiz. Kutlu şehre geldik. Ay, Elif Sinem uyudu.
Sayın yolcularımız, havalimanına inmiş bulunmaktayız.
Anne.
Lütfen baş dolabını açarken dikkatli olunuz ve uçağı terk ederken tüm bagajlarınızı almayı unutmayınız.
Rüya gördün mü? Ne gördün? Ay yerim seni ben ya.
Cep telefonlarınızı uçak park pozisyonuna ulaşana kadar
Medine'ye geldik. Şimdi direkt Efendimizin yanına gideceğiz.
Baba telefonumu versene.
kaptanlarımız ve
Oğlum gitar varmış, ondan dolayı büyük ya.
Allah! Gündüz vakti indik Medine'ye. Çok güzel değil mi gündüz gelmek?
Evet.
Şimdi otobüslerle geçeceğiz.
Ne güzel olmuş annesi.
Medine'ye kavuşturana şükürler olsun. Allah'ım böyle uçaktan baktım bir sürü evler, şehir, arabalar diyorum, ne kadar şanslılar diyorum. Ah Elif böyle daha güzel oldu anne.
Vay.
Yalnız tek sıkıntı var. <laughs> Bunu böyle takıyorsun, üstüne şal takıyorsun.
At kuyruğu devam ediyor.
Benim şallarımdan takabilirsin. Ya da ben sana buradan çok güzel kenar oyalı alabilirim. Ne diyorsun?
Hayır. <laughs> Şöyle de yapabilir.
Şimdi Medine'den valizlerimizi alıp otele geçeceğiz anneciğim. <laughs> Otele geçeceğiz, tamam mı? Elif çok heyecanlı ama çok tatlı değil mi maşallah? Elif'in renkli valizi. Anneciğim dikkat et. Şuna bak ya, havası bile güzel Elif, değil mi? Geç bakalım anneciğim. Yürüme bandı tersine maalesef. Hadi bakalım gidiyoruz otelimize doğru, sonra Ravza'ya kavuşacağız arkadaşlar. Yanlış uçak falan dedi. Babam bizi korkuttu ama sonunda geldik.
Arkadaşlar.
Önden gidiyor, bizi unuttu.
Arkadaşlar.
Babam bizi unuttu, gidiyor. Koş yetiş koş.
Aynen. Yok ya gitsin önden.
Kışkırtma diye bu bizi burada bırakır ha.
Bırakmam.
Dubai Mubai dediği gibi. Murat.
Bir de kaybolurmuşuz burada.
Kaybolmayız.
Bence baban kaybolur değil mi? Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Şimdi otobüslerimize biniyoruz. Allah'ım çok heyecanlı, çok az kaldı.
Evet hadi.
Bizi bıraktın gidiyorsun önden ha.
Evet önden gidiyorum.
Ve ala Ali ve sahbihi ve sellim. Ve ala Ali ve sahbihi. İşte Medine'ye, otelimize gelmek üzereyiz arkadaşlar. Elif Sinem de çok heyecanlı. Salavatlarla geldik. Elif'ciğim. Oh, alt geçite girdik. Hamdolsun. Ne güzel Elif Sinem. Buraya çağrıldık geldik ya.
Evet arkadaşlar, ben okul arkadaşlarımı arayıp her yeri göstereceğim.
Herkese nasip olmaz.
Keşke sizin numaranız bende olsa da sizi de arayabilirim.
Bak şu an onlara gösterebiliriz buradan.
Aa evet.
Evet, otelimize geldik. Şimdi Elif'ciğim odamıza yerleşeceğiz. Sonra nereye gidiyoruz? Efendimiz'i selamlamaya gidiyoruz.
Selamlamaya gidiyoruz.
Namazımızı orada kılacağız değil mi?
Evet arkadaşlar,
Evet.
Heyecanlı mısın?
burada market var ve babamla birlikte değişik ürünler alacağız.
Suriye abur cuburlar alacağız.
Çocuk işte. Ben ne diyorum, o ne diyor? Oo, bayağı güzel otelmiş bu sefer. Elif Sinem. Anneciğim odamızı çok merak ediyordum. Sen de merak ediyor musun?
Babama bir alkış, babama bir alkış.
Ne oldu?
Paraları düşürdü.
Oo. Şu taraftaymış o.
Paraları düşürdü. Hadi bakalım gidiyoruz.
Ben bakacağım.
Murat abiniz Dubai Mubai dedi. Sonuçta bizi nereye getirdi?
Gel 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 gel.
Medine'ye getirdi.
Ravza bak.
Arkadaşlar bakar mısınız? İşte Efendimizin kabri. Ravza buradan görünüyor. Ay Elif. Elif gelir gelmez lavaboya girdi. Elif bak bak anneciğim gel. Hah, elini dezenfekte et. Bak burada çay kahve köşemiz var. Buradan böyle üç tane ayrı yatağımız var.
Bu ne?
Evet.
O çalışma masası için ayna şey lamba. Nasıl? Manzaraya bak sen nasıl Elif.
Güzelmiş bu da.
Gördün mü manzarayı?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi anne? Ay şimdi oraya gideceğiz Efendimiz'i selamlamaya değil mi aşkım?
Benim yatağım.
Tam ortamızdaki.
Bu benim yatağım.
Bu benim.
Bu benim yatağım.
Elif ortamıza
Hayır bu
Hayır.
alalım.
benim ya.
Bak şimdi bak arkadaşlar anlatayım.
Seni ortamıza alalım bence.
Dur. Dur arkadaşlar anlatayım. Bu yatak benim. Şimdi şuradan bir düşman askeri girdiğinde ilk Zehra'ya savaşacak. Onu da biraz yorulacak. Elif'le savaşacak. En son ben hiçbir şey kalmayacak. Ben yatacağım.
Tamam.
Ya.
Bura benim.
Şimdi sen kilolu olduğun için ilk sen oraya.
Ya ben karışmam ya. Ben buraya ya.
Ya hayır ya, ben buraya çünkü benim buram var, buram.
Hepimizde var o.
Olsun benim
Aa televizyonumuz da varmış.
bana televizyon.
Evet. Arap kanallarını izleriz anlarsan eğer.
<laughs>
Evet Elif Sinemciğim hadi Ravza'ya hazırlanalım.
Anne bir şey diyeceğim, bir gelsene.
Hadi Efendimiz'i selamlamaya gideceğiz.
Bir şey diyeceğim, bu ne? Bu ne?
Anneciğim onlar işte kahve şeyleri, kapsülleri. Bu makinenin içine şuraya koyuyorsun şu şekil. Tam kahve yapıyorsun. Çalıştırma sakın. Yok yok basma basma. Eyvah bastı.
Ne oldu?
Tamam çalıştırma bari de sonra içeriz.
Elif Sinemciğim hadi hazırlanalım mı Murat? Efendimiz'i selamlamaya gidiyoruz hadi.
Hazırlanalım hadi.
Burası.
Evet, Efendimiz'i ziyarete geldik. Elif Sinem şimdi birazdan başını örtecek. Kıyafetini değiştirdi. Çok güzel olmuşsun annem hadi.
Hadi gidelim.
Nerede? Çantada değil mi başörtüsü? Hadi Efendimiz'e selam vermeye gidiyoruz.
Allah
Arkadaşlar Elif Sinem'e bakın.
Allah Seyyidina Muhammedin nebi
Muhammed'in nebi ümmihim ve ala alihi ve
la
Sahbihi ve sellim.
sahbihi ve sellim. üç yüz yirminci kapıdan giriyoruz.
Evet.
Gel bakalım Elif'ciğim. Ay çok heyecanlandım.
Elif gördün mü? Kaç tane kapısı var ya?
Murat ben çok heyecanlandım ya. Anne kız çok heyecanlıyız şu an arkadaşlar. Çok az kaldı. Bakın size de göstereyim. Evet, Elif Sinem ilk zemzemini içiyor. Şu nizami düzene, şu temizliğe bakar mısınız arkadaşlar? Burada plastik bardaklarla istediğiniz kadar içebiliyorsunuz. Dur anneciğim getir.
bedava. <laughs>
Getir. Evet aşkım burada. Aa!
Anne ben yok.
Anneciğim böyle e, direkt içenler de var. O yüzden musluk böyle. Hadi iç bakalım, bir tane de bana ver. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi ya Allah.
Nerede bura?
Efendimiz'e dönerek içiyor. Yerim seni ben ya.
Birinci adam.
Buraya neyle geldi bakar mısınız? <laughs>
Oo. Elif roket.
Var ya tüm hacılar imreniyor. Keşke bizde de olsa diye Murat.
Vallahi.
Sefa ve Merve de süper olmaz mı? Tavafta olmaz ama.
Tavafta da olur ya. Yukarı katta tavafta sürer.
Yukarıdaki tavafta olur ama e, Kabe'nin altında olmaz.
Evet. Aşağıda olmaz. Evet.
Elif. Şuna bak ya. Çok iyi olmadı mı?
Tamam. E,
Burası çok büyük bir alan malum. O yüzden Elif için çok pratik oldu. Yorulmayacak hem de. İşte Efendimizin kabri şurada arkadaşlar. Şimdi karşısına geçeceğiz. Selam vereceğiz. Baban içeri girebilecek ama bayanlar giremiyor.
Allahümme salli
ben içeriye gireceğim. Telefonu bana ver de.
Maşallah tebarekallah, şu güzelliğe bak ya.
Tele Arkadaşlar bana telefonu versin Zehra, ben içeriği çekeyim geleyim.
seyyidina Muhammedin
Tamam olur.
Gel şöyle gidelim.
Biz şimdi Ravza'nın dışından şu karşıdan Efendimiz'e böyle selam vereceğiz. Orada oturacağız, seyredeceğiz, dertleşeceğiz değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Baban ama içeri girecek. Erkekler şanslı.
Evet.
Murat sen içeri gir, kamerayı aç, arkadaşlar da bizimle birlikte selamlaşsın.
Tamam.
Biz karşıya geçiyoruz.
Ama kız olmak daha iyi.
Şu ikinci direğin orada buluşuruz, tamam mı?
Tamam hadi buluşalım.
Ama anne bence kız olmak daha iyi çünkü kızların tatlı şeyleri olur.
Hadi. Bak ne diyor Efendimiz? Ee, beni görmek için gelip göremeyenler, hani buraya gelip de içeriye giremeyenler bizlere daha çok değer veriyor yani, anladın mı? Birazcık ben üzülüyorum hani biz göremiyoruz, onlar içeri girebiliyor, biz giremiyoruz diye ama bakın işte arkadaşlar burası. Kurban olduğumun mübarek naaşının yattığı. <laughs> Ay Allah'ım, kapatıyorum ben kaydı. Arkadaşlar bakın neyi seyrediyoruz biz. Dünyanın en güzel manzarasındayız şu an. Oo.
İşte burada.
Ben hiçbir şey görmedim.
<gasps> Anneciğim yarın gireceğiz içeri. Namaz kılacağız içeride. Cennetül Baki'de arkadaşlar Efendimizin kabrinin e, olduğu alana gireceğiz. Erkekler direkt giriyor ama biz e, diğer arka taraftan bayanların girdiği bölümden gireceğiz. Ve ne demişler Elif Sinem? Orada namaz kılan cennette namaz kılmış gibidir diyor. Yarın orada namaz kılacağız. İstediğin kadar kılabilirsin. Yallah hacı diyene kadar kılabilirsin. Allah'ım çok güzel şu manzaranın güzelliğine bakın. Allah isteyen herkese gelmeyi nasip etsin.